Bugün Ayazağa'dayız yine. Alpcan'ın salona geldik.
Ben bir kayıt alayım. Sal sal salonculuk para lazım.
Alpcan bir salona yeni üye kaydı yaptı. Ne antrenman yapıyoruz bugün?
Ne yapalım?
Ne diyor?
Benim belim sakat. Biraz sıkıntı. Arka bacak yapayım ben. Ondan sonra ön kolla birleşelim.
Diyorsun.
Çünkü biraz bebeksi antrenman yapıyorum.
Ne çalışacaksınız bugün?
Bugün normalde benim göğüs ve ön kol var.
Gel yazarım ben.
Göğüs ön kol.
Sen tamam sen yaz.
Alpcan'ın da arka bacak ön kol mu var?
Evet.
Oo, e ne yapacaksınız?
Alp, ar arka bacak ön kol şeyde buluşacağız büyük ihtimal.
Ön kolda mı?
Ya da bilmiyorum. Alpcan'ı ya da kafasını karıştırıp şimdi beraber aynı antrenmanı yaptıracağım ona.
Alpcan'da hiç ikna olacak bir tip yok, biliyor musun?
Olur olur. Alpcan'ı ikna etmem on saniye falan sürdü <laughs> arkadaşlar.
Uzun süredir gelmiyor. Kıramadım.
<laughs>
Bence normalde Alpcan hayatta ikna olmaz.
Yok.
Böyle şeylerde ikna olmuyor çünkü.
Evet.
Hayatta olmaz.
Evet.
Neyse, omuz arka kol yapacağız arkadaşlar. Güzel. Ben de bir haftadır acayip bir mide sorunu yaşıyorum. Ne doğru düzgün yemek yiyebiliyordum ne antrenman yapabildim. Yani şöyle yemek gördüğüm zaman midem bulanıyordu. O yüzden bir doktora falan gittim. Şu an iyiyim. İlaç kullandım. Yani çok şükür kendime geldim. Gerçekten mide sağlığı o kadar önemli ki insanın harbiden böyle yaşam enerjisini falan alıp götürüyor. Çok şükür. Kankacığım.
Aksilikler bırakmıyor bizi.
Ya bu ara harbiden öyle bir aksilikler var ki kanka, yani anlatamam sana.
Benim de
Her şey üst üste geliyor. Ne bileyim, bir şeye başlıyoruz, illaki bir aksilik çıkıyor, yolunda gitmiyor.
gerçekten öyle. Kem gözler.
Sabrediyoruz. Düzelecek diyoruz.
on senedir sabrediyoruz.
on senedir sabrediyoruz, yoluna girecek diyoruz. Olsun. Belki böyle sıkıntılar
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler.
İnşallah.
yaşamamız gerekiyor ki böyle güzel şeylerin olabilmesi için diye umut ediyorum ve yavaştan antrenmana geçelim kanka.
Geçelim.
Aynen.
Ee Merve? Dominik'ten anlatsana bize neler vardı?
<laughs> Abi Dominik yok, o kadar değil.
Solucan yediniz mi?
<laughs>
Fahri solucan yediniz mi diye soruyorum ama yemişler midir sence?
Kanka keşke solucan yeselermiş, daha iyi bence. Evet, ilk hareketimiz dumbbell press. Kaç set? dört set yaparız buna.
Set yaparız.
Badem omuzlar.
Damar damarsın bu hocam.
Merve ne yediriyorsun? Bunun sırrı nedir böyle? Ben nasıl böyle olacağım? Bu adam off sezon ama hala damar damar.
Benle tanıştıktan sonra böyle oldu. Çünkü ben onu yedi yirmi dört antrenman için teşvik ediyorum.
Biraz daha aç bırakıyorsun galiba adamı.
<laughs> Motivasyon kaynağıyım aşırı, değil mi aşkım?
Yani şu mide yüzünden birkaç gündür antrenman, hayır bayağıdır hatta birkaç gün de değil, bir hafta oldu neredeyse. Antrenman yapamadım, beslenemedim. Birazcık güçten düştüm arkadaşlar.
Az.
Gel hocam.
Oo.
Az. Beraber. Az. Son.
Bravo.
Sol omuz sana hocam. Çatırtı geliyor zaten. Ama toparlar bir iki antrenman.
Bizde bir gudubetsizlik var. Bak benim belim, senin mide.
Haydi hocam bas. Jay Cutler. Next Generation Jay Cutler. Jay Cutler'a benzemiyor mu Alpcan?
Son.
Bayağı benziyor. O kimse artık ben bilmiyorum. Ne sıradaki hareketimiz?
Dumbbell lateral raise.
Oo, çok severim biliyor musun?
Benim de en sevdiğim hareket.
Vallahi.
Dondurma omuzlar için yedi set uyguluyoruz.
Aynen öyle.
Vay. yedi set mi yapacaksınız?
yedi set.
Oo, çok iyi.
F S T yedi. Kokusu alıyorum hocam.
Abi. Geldim abi. Videomuzu verme. Alıyor mu?
Bodybuilding ve men's physique.
Öf.
Sen nasıl mühendissin ben onu anlamıyorum.
Vay be.
Yes.
Bu artık omuz değil biliyor musun? Bu başka bir şey olmuş.
Allah Allah.
Bu ne oğlum gerçekten ha. Gör, maşallah. Görüşmeyeli bayağı büyümüşsün. <laughs>
<laughs> Merve hocam sizin antrenmanlarınız sayesinde ya.
Benim programım sayesinde.
Ma manitan özel çekim yapma.
<laughs> Siz de bir omuz verin.
<laughs>
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Alpcan'a iki sene içinde olimpiya garantisi veriyorum.
İnşallah be. Yarabanın yüzü gülür mü be?
İnşallah, inşallah.
Bu hareketin adı ne?
Dördüncü hareketimiz. Ee, ha? Üç mü? Pardon, üçüncü hareketimiz. Ee, rope cable front raise yapıyoruz. Evet. Oh.
<laughs>
Yoruldum.
Bayağı yorulmuş vaziyette yakaladım seni.
Pump çok güzel şu an. O yüzden hissiyatım da iyi olduğu için yorgun hissediyorum.
Vay.
Fahri hocamın gelmesiyle birlikte kaslarım bir coştu.
Falan.
Psikolojik efekt.
Yeah. Bas hocam. Daha da.
Next hareketimiz. Bir sonraki hareketimiz arkadaşlar. Shoulder press, ters oturup yapıyoruz. Alpcan hocam burada daha fazla arka kısımlara mı bindirmeye çalışıyoruz?
Evet.
Omuzun daha çok arkadaşlar arka bölümlerine, uç noktalara etki etmesi için ters oturuyoruz. Ön omuzdan ziyade biraz daha arka omuza etkili. Üç boyutlu bir görünüm için arka omuzlar vücudun bence en önemli noktalarından biri. Arka omuzlarınızı iyi çalıştırın. Çoğu öğrencime de bakıyorum hep arka omuzu düşük, pat diye kesiliyor. O yüzden daha hem küçük duruyor vücut, hem daha böyle asimetri ve boyutsuz duruyor.
Fahri hocamdan nameler. Dinleyin bunları ha.
Yazın bunları bir kenara.
Bunları yazın lazım olur. Allah.
Güzel.
Bu adam ekler mekler yiyor. Nasıl olacak?
Arkadaşlar ben her gece yapmadan on beş adet ekler.
Tövbe yarabbim.
Omuza iyi geliyor.
Biz Somali aç.
<laughs>
Pirinç. Tavuk. Hadi.
Bana yarıyor, ben anlamıyorum ki.
Evet. Aa, bu hareketi severim ha.
Hadi yap.
Arka omuz için yapacaksınız değil mi?
Evet hocam. Bayağı iyisin bu konuda biliyorsun.
Ya.
Yakalıyorsun bizi.
Ya. Yıllarımızı verdik.
Merve Katlar.
<laughs>
Evet.
Hadi.
Sen de oğlum, ben çıktım ya şimdi.
Alpcan hocam yapmamak için lütfen.
Bahaneler kalori yakmaz.
<laughs> Tam bir motivasyon değil miydi? İnanılmaz gaza geldim şu an. Bas.
Alta yazdım.
Aynen.
Alpcan Karagöz. Bahaneler kalori yakmaz.
Dararın.
Hocam bu biraz hafif ha.
Ha?
Hafif biraz. Arttır onu sen. Koltuk iniyor mu? Aşağıya inik kanka zaten. Daha da iniyor oğlum. Bunun adamın hali bir başka oluyor.
Bas!
<laughs>
Haydi! Haydi oğlum!
Allah. Vay hocam vay.
Bak bunlar artistik hareketler ha.
Oh my god. Gerçekten onu sona mı taktın?
Kolumuz bacağımız kırılmaz inşallah.
Eyvahlar olsun. Oha. Bu ne arkadaş ya? Şimdi diyelim ki sana bu ağırlık yetmedi. Ne yapacaksın?
Tekrar arttıracağım. Bakın arkadaşlar, ağırlık egoyu çalıştırır. Biz kası çalıştırıyoruz.
Önemli olan kas çalışsın, ego değil.
Aynen öyle. Aynen öyle ya.
Alpcan Karagöz nokta com özlü sözler.
Direkt arka omzuma vuruyor.
Hocam bu hareketin adı nedir?
Hocam bu hareketin adı Standing Cable.
Bağır biraz.
Müzik var ya, çok ses gelmeyebilir.
Evet.
Standing Cable Rear Delt Fly.
Oo.
Yani ayakta kablo ile arka omuz açış. <laughs> Türkçe meali.
<laughs>
Oğlum ne oldu buralar? Şunu şu.
Sana sandalye getireyim istersen. Tamam. Git gel azıcık.
Boyu uzun diye mi öyle yaptı?
Evet.
Aa.
Very nice. Oturarak daha iyi. Oo, eller gitti bari. Ha? Ananı avradım.
Ne oldu? Aa.
Savaşa giden yolda.
Her şey mübahtır.
Ha.
Ha?
Göz kızlar yaz kenara.
Bed- Bedeller ödeniyor.
Facebook'ta paylaşırsınız.
Ben karbonhidrata karbonhidrat demem. O karbonhidrat adeleye fısıldamadıkça demiş.
<laughs> Abi.
Hedef şaşırtmaz.
<laughs> Adele fısılda. Bu hareket lateral.
Son omuz hareketimiz. Cable lateral raise yapıyoruz. Biraz daha burada eğimli yapıyoruz ki yanları daha çok vursun diye.
Hmm. Fahri Hoca zorlanıyor. Evet.
Acayip pump oldum, doldum, daha gitmiyor. Biraz ağırlığı düşürmem gerekiyor.
Var. Hmm.
Eğimliyi de ilk defa duydum.
Eğimli hareket e, açısı için, hareket mesafesi için daha fazla alan kazandırıyor bize. Range of motion dediğimiz olay.
Hı hı.
Yani hareketin esnemesi için adalenin daha fazla bir alan sağlıyor.
Streç, ne kadar streç o kadar büyüme.
Hmm.
Merve hocam senin hareketler gibi bir şey yani böyle esnemeli.
Evet, stretch falan dedin. Beni hemen fokusladın.
Sadece sadece takla yok.
<laughs>
Ah.
Neye geçtiniz hocam?
Kamera neredesin kamera?
<laughs>
Triceps'e geçtik.
Vay.
Alpcan Hocam, bu egzersizi kaç set olduğunu, kaç tekrar olduğunu
Ha. Arkadaşlar ilk, ilk seti saymıyorum ısınma olarak. Eklemlerim çok acıdığı için ilk sette ısınma benim için iyi geliyor. Bunu dört set yaparız toplamda. İlk set ısınma olarak üç set ana set yaparız. Tekrar olarak da on on beş aralığında yapıyorum. Son setlere daha çok zorluyorum. Tükenişe gitmeye çalışıyorum. Fahri hocam sen nasıl buluyorsun tükenişi son setlerde?
kesinlikle adaleye fısıldar bir set oluyor.
<laughs>
Eklemlerin ağrıyor mu? Özellikle dirseklerim. Hiç. Benim ağrıyor ya. Bazen.
Dirsek fazla yüklenmeden ağrır.
Ya bilmiyorum. İlk defa böyle şeyler yaşıyorum. Bu off sezonda aksilikler bizi peşimizi bırakmadı.
Bu egzersizi yaparken de arkadaşlar dikkat edeceğimiz noktalar, yukarı kaldırdığımızda trisepsimizi, yani önemli olan çoğu egzersizi, triceps egzersizinde yukarı doğru bıraktığımızda trisepsin olabildiğince esnemesini sağlamak. Yani aslında çok kısa kısa değil de iyice esnettik, esnettik, esnettik.
Hmm.
Bastık. Esnettim. Burada da böyle. Burada da maksimum esnekliği sağlamam gerekiyor.
Oh. Ya hocam kaldıramayacaksan oynamayalım.
<laughs>
Aslan!
Nasılsınız Fahri Hocam?
İyiyim hocam.
Oh.
İki yaptın değil mi?
Aha.
Üçü yapıyorum. Sonra son hareket.
Daha da inmem lazım. <laughs>
Kameramana bak be. At şunu havadan beş bin lira.
Pembe su bidonumuzla Alpcan'ın.
Harbiden.
Erkekliği temsil ediyoruz.
Biraz tatlı bir renk kaldı size bu pembe.
Oh. Hocam yorulduk hocam.
Yavaş hocam.
Şimdi one arm yapalım mı?
Yapalım.
Ne yapıyorsunuz?
One arm reverse cable extension. Pardon, one arm reverse cable push down. Yani tek elle kablo ile ters tutuş push down yapacağız.
Hemen görelim Alpcan hocamızdan. Evet. E sen çapraz yapıyorsun, Alpcan düz yaptı.
Hissiyat.
Ha.
Hissiyat farkı. Ben böyle hissedemiyorum.
Aynen.
Açı farkı, hissiyat farkı.
Hmm.
Yani evet, mesela hareketleri yaparken de tek bir açıya sabit kalmayın yani. Herkesin push down yaparken bile Alpcan farklı açıda hissedebilir. Ben daha farklı açıda. Rope push down yaparken onları kendi, yani kendi vücudunuzu birazcık tanımanız gerekiyor.
Doğru hocam.
Ben böyle mesela yandan çok daha hissediyorum. Bundan ziyade. Yani aslında bu biraz daha arka belime vururken yandan tuttuğumda daha çok trisepsimin dışını daha iyi çalışıyor. Evet.
Cengaverler.
Evet, sevgili kameramanımız Merve Yıldırım'ın eşliğinde yaptığımız omuz ve arka kol antrenmanımızın burada sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Alpo, ne diyorsun?
Bir şey demiyorum, bu kadar.
Alpcan ne desin ki? Güzel bir antrenman oldu arkadaşlar.
Ben her zaman beklerim. Gelsin kardeşim, video çekelim. Farklı
Artık Alpcan da gelecek. Sürekli bana bari gel antrenman yapalım. Gelsene kardeşim sen de, hep bizi bekliyor.
Oğlum Allah'ın terk ettiği yerde oturuyorum.
Hmm, tamam, Cihangir'deyiz şurada.
Cihangir.
Cihangir'deyim.
Aynı mesafe.
Ha.
Yok.
Orası otuz beş dakika, burası otuz dakika.
Çok yakın.
Kanka Cihangir bayağı yakın buraya.
Cihangir çok yakın bana.
Evet.
Gene de gelirim.
Neyse. Aynen. Artık Alpcan'la sık sık bir videolar gelecek inşallah.
Havalar da ısınsın. Her videoda aynı şey söylüyoruz ama yalanlar klasikleşti.
Her videoda aynı şeyi söylüyoruz artık vallahi. İşte bakalım düzeleceğiz be inşallah.
Ne içiyorsunuz?
Arkadaşlar. Ha, bu arada antrenman sonu beş gram kreatinimiz var, on gram B C A, on gram glutamin. Bir ölçekte bir buçuk ölçek var bende.
Whey protein. Bende bir var. Whey.
Bir buçuk ölçek Hero Whey var, Hero Zero var. Whey değil, İzo, İzole Whey var bende. Sende Whey mi?
Whey var.
Ben İzole aldım. Fahri on koduyla hero mega nokta com'dan arkadaşlar ürünlerinizi alabilirsiniz. yüzde on indirimde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir antrenmandı. Benim de mide rahatsızlığımdan sonra ilk defa böyle harbi son günlerde yaptığım iyi bir antrenman oldu. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni de video çekmeye teşvik edersiniz.
Teşvik edin.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.